Şu anda Nizip ilçemize bağlı Gökçeli mahallemizde bulunuyoruz. Burada Antep fıstığı entegre mücadele kapsamında kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Bakın burada budamadan bahsetmek istiyorum. Antep fıstığında ağaçlar çok fazla budanıp yukarıya kaldırmasını istemiyoruz. Mümkün mertebe yukarıdan aşağıya doğru bu şekilde eğilmesini ve altını gölgelemesini istiyoruz. Bakın eğer ağaçları bu şekilde bıraktığımız zaman şu meyve yükünü görüyor musunuz? Bakın şu meyve yüküne bakın. Şu meyve yüküne bakın. Bakın şöyle hangi dalı kaldırırsak bakın mesafeye bakın, yere ne kadar yakın. Şöyle baktığımızda yan tarafta ağaca bakalım. Meyve yükünü hemen yandaki ağaca bakalım. Meyve yükünü görüyoruz. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman ağaç altını iyi gölgelemekte, güneş yakmamakta, buradaki topraktaki mevcut olan suyu muhafaza ediyoruz. Güneş yakarak buharlaştırıp uçurmuyoruz. Şimdi biz sırf şunun ağacın altında yabancı ot kalmasın diye traktörle sürmek için ağaçların dallarını kesip yukarıya kaldırdığımızda ne kadar verim kaybettiğimizi şu anda ortada. Aşağı yukarı biz bu ağacın altına girip alttaki otları traktörle çapalayacağız diye dalı kestiğimizde en az yüzde elli meyve kaybediyoruz bir. İkincisi ağacın altını güneş yakıyor. Suyu buharlaştırıp kaybediyoruz. Üçüncüsü ağacın gövdesini güneş yakıyor ve dolayısıyla ağaç çeşitli hastalık ve zararlara maruz kalıyor. Bakın burada çok güzel aşağı doğru eğilmiş. Bakın mesafeye bakın. Şöyle yere çöktüğümde mesafeye bakın. Meyve miktarına bakın. Çok güzel, harika bir şekilde ağacın rengi iyi. Önemli olan, önemli olan budama sırasında üst üste binmiş, birbirine sürtmüş, eğilmiş, birbirini yaralamış, kırmış ve kuru dalları ayıklamaktır. Artı sürekli olarak yeni sürgün oluşumunu teşvik etmektir. Yaşlı dalları kesip çıkarırken çıkarmadan önce yerine alternatif olarak dalları bırakmaktır. Şimdi bizim amacımız meyve elde etmeksek ne olursunuz ağaçlarınızı kesip yukarıya kaldırmayın. on sene öncesine göre hava sıcaklığı önemli derecede arttı. Yağmurlarımız düştü ve dolayısıyla biz toprağı daha fazla gölgelemek, ağaçların arasındaki mesafeyi daha kısa tutmak zorundayız. Bakın yan tarafta bir ağaca baktığımızda, bakın bu ağacın sırf altına girip traktörle sürmek için, bakın şuraya kadar girip traktörle sürmek için zamanında dalları kesmişler. Bakın şuraların hepsi güneş yanığı olmuş.
Bakın güneş yanığından, bakın şuralar şöyle güneş yanığından, bakın şurada, bakın şurada kuruyan dallar var. Bakın boydan boya bu güneş yanığıdır. Şimdi aradaki farka baktığımızda şuradaki ağaca bakalım, meyve yüküne bakalım, bir de şuradaki ağacın meyve yüküne bakalım. Bunun bir mantığı yoktur. Eğer bu kadar alta girip sürüm yaptığımızda, buradaki kökleri kırdığımızda dip kurduna da davetiye çıkarmış oluyoruz. Onun için diyoruz ki lütfen ne olursunuz ağaçlarınızı budarken dal kesip traktöre yol açmaya uğraşmayın. Gerçek budama yapın ve gerçekten ağaçlarınız böyle meyve tutsun.